Merhaba arkadaşlar. Bu deneyin adı asit baz deneyi. Ve ilk olarak bu mor lahanayı sıcak suyun içinde biraz beklettik ve bu rengi aldı arkadaşlar. Sonra sırayla burada gördüğünüz gibi yazıları var. Mesela ilki neymiş bakayım. Sıvı sabun, sonra limon, sirke, karbonatlı su, çamaşır suyu ve başlıyoruz deneyimize. İlk olarak mor lahana suyunu dökerek başlıyoruz. Ve mor bir renk alıyor. Asit mi baz mı Asrın?
Baz.
O zaman baza koyuyoruz. İkinci olarak limon suyumuz var. Asit mi baz mı Asrın?
Asit.
Asite koyuyoruz. Sirkemiz var. Asit mi baz mı Asrın?
Asit.
Sonra karbonatlı suyumuz var. Asit mi baz mı Asrın?
Baz.
Sonra çamaşır suyumuz var. Kuvvetli bazlarda işte böyle renk açılır. Çünkü çok kuvvetli olduğu için baz rengini açar. O yüzden bu da baz. Ve son olarak portakal suyu. Asit mi baz mı Asrın?
Asit.
Ve 3 asitimiz, 3 de bazımız. Asitler mor lahanada kırmızı, kırmızı pembe renk veriyor. Bazlar mor lahanada sarı, mor ve mavi renkler veriyor arkadaşlar. Görüşürüz.